Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte dünyanın en iyi oyunlarını göstereceğim arkadaşlar. Dünyanın en iyi oyunlarını göstereceğim. Şimdilik hemen dünyanın en iyi oyunlarından bir tanesine bakıyoruz. PUBG. PUBG biraz çocuklar için olumsuz olsa da, savaş içerikli olsa da hep ve hep ön taraflarda olmuştur. Çünkü PUBG savaş tekniğiyle ve çocuk yani o ilgi çekiciliğiyle çocukları üstüne çekmektedir. Ama asıl asıl güzel yanı beraber arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Oyuna para yatırabiliyorsunuz. Ve garip garip şeyler <laughs> yapabiliyorsunuz. Mesela bazıları şöyle yapıyor. Şu an söyleyemeyeceğim çünkü çok kötü bir şey. Yani söylersem ayıp olur. Çok kötü şeyler yapıyorlar. Ama bu hiç eğlenceli değil tabii ki de. Tabii ikinci şeyimizi tanıtıyorum. Hemen geliyorum. Diğer olarak da Roblox. Roblox neden ilgi çekicidir? Roblox şu şekilde ilgi çekicidir. Mesela arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Ve çeşitli oyunlar vardır. Bir tane oyun değildir. Mesela PUBG gibi. Daha demin göstermiştik ama Roblox daha iyi. Neden? Hem çocukların hepsi oynayabiliyor. Hem de şöyle bir şey var. Oyunun içinde oyunun kendisi olmayan oyunlar var. Mesela Half-Life oyunu falan filan. Spider-Man. Böyle böyle savaş oyunları falan var. Şöyle bir oyun var. Floppa var. Değişik değişik oyunlar var ve diğer güzel yanı hem arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz dediğim gibi ve oyun yapabiliyorsunuz. Mesela bu gösterdiğim Doors oyunları, kalitesiz Doors oyunları. Şu mesela, tabii şunu demiyorum, şunu demiyorum, şunu diyorum. Başkalarının yaptığı oyunlar. Şu oyunu mesela başkası yaptı. Gemi yapma oyununu başkası yaptı. Şu oyunu başkası yaptı. En kötü oyunu başkası yaptı. Hepsini başkası yaptı. Öyle güzel bir yanı var. Hadi diğerine geçelim. Among Us. Diğer oyunumuz Among Us. Bunu neden bağırarak şey yaptım? Müziği var ya, belki çıkmayabilir diye. O yüzden burada biraz bağırıyorum. Among Us. Among Us neden güzel? Bunu arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Mesela online oynayabilirsiniz.
Ve oyunda çeşitli modlar vardır. Mesela bu klasik mod. O direkt saklambaç modudur. Bu saklambaç modudur. Klasik modda modlar gelmiştir. Doktor modu gelmiştir. Vent modu gelmiştir. Artık crewmate'ken vent atabilirsiniz. Ve doktor. Doktor aslında yani iyileştiren bir şey değildir. Öyle dirilten değildir. Diğer modlar gibi. Şudur. Bakarsınız. Birisi mesela bir tablo çıkar. O tabloya basarsınız ve ölüp ölmeyen kişileri görürsünüz. Eğer bir odada iki kişi sıkıştıysa hemen bakarsınız. O odada birisi ölürse anlayın ki öyledir. Ve arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz ve kendinize server açıp başkalarıyla oynayabilirsiniz. Başkaları sizin serverınıza girebilir. Ve bu oyunda da para yatırma vardı. Hala var bilmiyorum herhalde. Ama artık kıyafetler ve bazı petler ücretsizleşti. Yani ücretsizleştirdim, gerçek para değil yani. Oyun parası alabilirsiniz. Onu da ileteyim. Diğer oyunumuz Suspects. Suspects neden güzeldir? Güzel karakterleriyle. Mesela bende Oli var. Yara var. Doug ilk başladığımızda. Ve bende bir Louis var. Bu kadar karakterim var benim. Ve bunu da arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Ama benim hiçbir arkadaşım şu an oyunda değil. O yüzden oynayamıyorum. Ve güzel yanı nedir? Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bakın. Burada acemi modu falan var. Özel etkinlikler var. Ben de acemi modundayım. Çok fazla puanım yok. 3 tane benim kartlarımız var. Mesela misafir kartı var bende. Neden bilmiyorum. Hep sadece misafir oluyorum. Kartlardan katil alırsanız katil oluyorsunuz. Seçersiniz. Mesela şöyle modlar için dedektif seçersiniz, dedektif oluyorsunuz. Böyle değişik şeyler var. Ve sesli konuşabiliyorsunuz. Bunu dediğim gibi. Şunu açabilir miyim? Tabi böyle reklam yaparak yapamazsınız. Çünkü yok. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Ve son olarak da sizi büyüleyen şey. Müzikleri. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Bir sürü oyun var. Ama hepsi güzel denilemeyecek kadar berbat değil. Tabii ki de berbat değil. Ama şu an benim tabletimde hem bu arada Brawl Stars da güzel ama şu an zamanım yok onu tanıtacak. Brawl Stars'ı ayaküstü hemen anlatayım. Brawl Stars neden güzeldir? Brawl Stars hem arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Kendinize harita yapabiliyorsunuz. Ve dostluk savaşları yapabiliyorsunuz. Ve daha güzel yanı, karakterler açabiliyorsunuz. Ama kutu olayı kalktığı için biraz sıkıcılaştı tabii ki de. Ama kart olayıyla yine de daha güzel ve vazgeçilmeyecek bir oyun.
Abone olup like atmayı unutmayın.